Taptuk Emre Hazretlerinin ismi nereden gelmektedir? Hacı Bektaş Veli Hazretleri Anadolu'ya gelir, Kırşehir'e yerleşir. Kırşehir'e bütün Anadolu erenlerini davet eder. Bütün erenler davete icabet ederler. Bir tek Sultan Emre Hazretleri, yani bugünkü adıyla Taptuk Emre Hazretleri davete icabet etmek istemez. İkinci kez ısrarla Hacı Bektaş Veli davet gönderince davete icabet eder. Hacı Bektaş Veli Hazretleri sorar. Davetimize icabet etmekte neden güçlük çektiniz? Emre Sultan Hazretleri der ki, biz erenler meclisindeyken perde aralandı ve o perdeden bir el uzandı, bize nasibimizi verdi. O mecliste sizin ne simanız ne de adınız yoktu der. Bunun üzerine Hacı Bektaş Veli Hazretleri peki o eli görseniz tanır mısınız diye sorar Emre Sultan'a. Emre Sultan der ki bir ordunun içinde dahi görsem tanırım. Çünkü elin ayasında bir yeşil ben vardı. Hacı Bektaş Veli Hazretleri elini uzatır, bak bakalım el buna benziyor muydu der. Bunun üzerine Taptuk Emre Hazretleri der ki Taptuk Sultanım, Taptuk Sultanım, Taptuk Sultanım. Taptuk demek bugünkü anladığınız manasıyla tapmak değil, aradığımı buldum. Evet, sırrın sahibi sizsiniz, himmeti veren sizsiniz, aradığım kişi sizsiniz demektir. Rabbim bizi de erenlerden eylesin, aradığını bulanlardan eylesin. O günden sonra adı Taptuk Emre olarak kalmıştır. Rabbim onu sevenlerden, sevdiklerini de sevenlerden eylesin. Aşk ola. Eyvallah.